Şöyle düzenlenen etkinliklerle birlikte kendime olan özgüvenim, toplum içerisindeki duruşum, sahneye çıkan kişilerin anlattıkları ne yapmalıyım, nasıl adım atmalıyım ya da bana ilham olabilecek şeyler neler, bunları görmeme yardımcı oluyor.
Asla pes etmeyen insanları görmek ve bu konuda kendime olan özgüvenimi arttırmak konusunda çok büyük destek sağlıyor. Çünkü bir yola çıktığımızda bu yolda bir sürü problem çıkıyor ve bunun için pes etmemem gerektiğini bir kez daha öğrenmiş oldum.
Yeni fikirler üretme açısından kendimi daha verimli olabileceğim alanları tanımak için o cesareti buldum diyebilirim.
Ya kendi potansiyelimi fark etmeme yardımcı oldu.